Merhabalar sevgili akrep burçları. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım sekiz ve otuz bir Ağustos araları yaşamakta olacağınız güncel enerjilerden gelen mesajlar nedir bize? Ben rehberiniz olarak size buradan e, bilgi vereceğim arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz sekiz Ağustos'ta yeni ay var arkadaşlar. Bu durum bizi biraz etkileyecek. Ondan dolayı bakalım e, tarot kartlarımızın da size ne gibi bir mesajı olacak? Bu konuda size yardımcı olmaya çalışacağım sevgili akrep burçları. Öncelikle bir güncel enerjinize bakacağım. Bakalım gün-, güncel enerji durumunuzda neler var, neleri bilmeniz gerekiyor. İçsel e, dünyanızda neyle ilgili savaş veriyorsunuz? Enerjiden kastımız bu yönde aslında. Kartlarımızın size ne gibi bir tavsiyesi olacak? Hadi gel bakalım. Bu kendini böyle gösterdi aralardan. Evet. Bir de melek kartı alalım sizin için. Evet. Hmm. Sevgili akrep burçları, yolculuk planlarınız mı var? Evet. Şimdi e, burada akrep burçları için şunu söyleyebilirim. Bir eğitim durumunuz gündeme gelebilir sevgili akrepler. Eğitim almayı düşünüyorsanız Ağustos ayında bu daha da kendini ön plana koyacak gibi gözüküyor. E, burada tamamıyla e, yolculuk yapacaksınız ama bu yolculuk biraz evlilik yolculuğu, nikah yolculuğu olabilir ya da ciddi bir ilişkinizle alakalı bir yolculuk e, gündeme geleceğini söyleyebilirim. Güncel enerjide e, bu, bu yönde çalışıyor olabilir. Yani düşündüğünüz mevzular evlilik mevzuları, açık ve net bir şekilde zaten kartlarımız kendini gösteriyor. Özellikle hayatınızdaki kişi yengeç, akrep, balık olma ihtimali çok yüksek. Bu siz de olabilirsiniz akrep burçları. Karşınızdaki hanımefendi ya da e, beyefendi kendi ne istediğini bilen e, otoriter bir e, kişi olarak görebiliyorum. Fakat aradaki durum gurur. Yani çok fazla bir gurur var arkadaşlar. Ve bu konuyla alakalı aslında bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor. Yani istediğiniz amacınıza ulaşabilmek için o sizi düşündüren, çok fazla endişeye sokan durumlar varsa biraz bakış açınızı değiştirin ve zamana teslim edin kendinizi. Ee, bunu söyleyebilirim.
Şimdi bir karar aşamasına geliyorsunuz. Bu karar aşaması evlilik mevzusu gibi görünüyor burada. Evet, belki de ne yapacağınızı bilememe gibi durumları gündeme gelecek olabilir Ağustos ayında. Ee, evet, doğru bir karar mı veriyorum yoksa verdiğim karar yanlış mı? Bunun endişesini yaşıyor gibisiniz. Fakat vereceğiniz karar doğru bir karar. Bunu söyleyebilirim akrep burçları. Ee, neden diyeceksiniz? Gerçekten evliliğe atılacak adımlar var gibi görünüyor. Çünkü aldığınız karar doğru bir karar olarak görünüyor. Yani benim gördüğüm, benim hissettiğim bu yönde sevgili dostlarım. Zaten bununla ilgili aranızda bir yol mesafesi varsa ya da evlilik amacıyla bir yolculuğa çıkacak olursanız ee, şayet bu, yani içsel dünyanızda bunu düşünüyorsunuz, bu da gerçekleşecek gibi görünüyor. Anlatabildim mi? Yani çok fazla endişeleriniz var şimdi. O yüzden beni de kilitliyor burada yorum yaparken, etkiliyor enerjiniz. Şimdi bunun, bununla alakalı çok fazla hani kötü bir sonuç olur mu? Üzülür müyüm? Bununla alakalı kaygılar ve endişeler e, yaşıyor gibisiniz. Yani benim hissettiğim bu yönde. Yalnız bununla alakalı kaygılanacak bir durum olmadığını düşünüyorum. Gerçekten seviyorsanız, istiyorsanız e, ve anlaşabiliyorsanız bu durum sizi korkutmasın. Evlilikten korkan akrep burçlarımız var büyük ihtimalle. Yani en çok hissettiğim bu yönde. Bu evlilik mevzuları sizi korkutmasın. Eğer ki aradığınız kişiyi eril veya dişili hiç fark etmez, aradığınızı bulduğunuza inanıyorsanız tereddütsüz evet diyebilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, melek kartımızın mesajı nedir? Sabırla bekle diyor. Evet, güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir. Siz zaten çok fazla endişe ediyorsunuz. Belki de korkularınızdan kaynaklanan bir sabırsızlık durumu da var burada. Ne olacak, ne olmayacak, iyi mi olacak, kötü mü olacak dediğiniz bir noktada melek kartımız bize şu cevabı veriyor. Sen sabırla bekle. Zaten bekleme enerjisi de çıkmış. Ee, zaten şimdi şöyle bir şey de atlamak istemiyorum aslında. Karşıdaki beyefendi ya da hanımefendi sizi seviyor arkadaşlar. Her ne kadar sevmiyor gibi düşündürse de size aslında duygularını çok fazla dışarıya yansıtabilen bir eril enerji ya da dişil enerji değil. Onu da söylemeyi e, unutmayalım. Evet. Peki akrep burçları, benim söyleyeceklerim bu kadar sevgili dostlarım. Dilerim her şey gönlünüzce olur. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.